Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel sallanan bir model çıkarttım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu ve böyle kalıp gibi, taş gibi oldu gerçekten. Öncelikle şöyle ip numaralarımı vereyim arkadaşlar. yedi yüz on beş numara altın başak bir ipim var. Yazmam ile ipimin rengi aynı arkadaşlar. Şöyle bir pudra rengi kullandım, dört yüz kırk numara. Sarı ipimi ortadaki tomurcuklar için kullandım, altı yüz elli numara. üç yüz elli yedi numara bir yeşil ipim var. Bir de böyle gül kurusu bir ipim var arkadaşlar ama numarasını yazmamışım eski iplerimden. Modelimi de hemen gösteriyorum. Gerçekten çok hoş oldu. Bakın arkadaşlar. Böyle sallanan hoş bir model oldu. Gerçekten taş gibi oldu, yani kalıp gibi. Şöyle hemen başlangıç kısmından anlatacağım arkadaşlar. Her tığ battısının içine bir sık iğne, beş zincirle başladım. Aralarda on iki tane atladım. İstediğiniz kadar mesafesini bırakabilirsiniz arkadaşlar. Arasını ne kadar açmak isterseniz. Hemen şöyle ipimizin sabitlemesini yapalım ve beş tane zincir çekelim. Çektiğim beş zincirimi yine aynı tığ battısının içinden kapatıyorum arkadaşlar. Hemen sıradaki tığ battısından kapattık. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğnemi yaptım, yani zincirimi çektim ve yine aynı tığ battısının içine battım. Sıradaki tığ battısından tekrar sabitliyorum. Hemen beş tane zincirimi çektim ve yine aynı tığ battısının içinden kapattım. Toplamda on iki tane olacaktı arkadaşlar. Hemen sayalım. on iki. Evet, on iki tane olmuş. Şimdi bir sonraki tığ battısından şu şekilde ipimi sabitledim. Tığımın üzerini iki kez dolayıp hemen sıradaki tığ battısından kapatıp ikişer ikişer çekerek buraya bir tane yuva oluşturduk arkadaşlar. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çektim. üç kez tığımın üzerini dolayıp yuvamızın içinden kapatıp önce bir, iki, iki, iki ve iki çıktım. Bütün ilmeklerimizi toparladık. Buraya kirpiğimiz için dört zincir çektim ve kapattım. Kalan yerimize bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ile doldurdum arkadaşlar. Hemen bir tane de yine yuvamızın içinden kapattık. Tekrar altı tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerini yine üç kez dolayıp yuvamızdan kapatıp önce bir ve ikişer olarak bütün ilmeklerimi toparladım arkadaşlar.
Hemen şurayı bir düzelteyim. üç kez doladık. Önce bir ve ikişer olarak hepsini çıkıyorum. Burada çiçeğimizin motifini oluşturacağımız için arkadaşlar buraya dokuz tane zincir çekeceğim. Evet. Ve yine trabzanımızın içinden kapatıp bu şekilde kalan yerimizi yine altı tane sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane doldurdum. Hemen şöyle bir tane de yine yuvamızın içinden kapatıyorum. Yine altı tane zincirimiz ile devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen üç kez tığımın üzerine dolayıp kapattık. Önce bir ve ikişer olarak ilmeklerimi topladım arkadaşlar. Buradaki kirpik sayımızın zinciri dörtlü. Hemen dört tane çekip aradan kapatıyoruz. Kenar kısımlarının dört zincir, ortadaki çiçeğimizin motifini yapacağımız yere de dokuz tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemizi doldurup hemen yuvadan bir diğerini kapattık. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle bir sıradaki tığ battısından hemen burayı yine kapattık. Bir zincir çekiyorum, sıradaki tığ battısına geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Yine aynı tığ battısının içinden kapattım. Sıradaki tığ battımızdan sabitledik. Yine beş tane zincirimizi çekip aynı tığ battısının içinden kapattık arkadaşlar. Sıradan sabitledik. beş zincirimizi çektik ve kapattık. Bu şekilde alt sıramızı devam ettireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi arada kaç tane bu şekilde atlamak isterseniz ondan sonra, yani sayısını yaptıktan sonra yine buradaki modelimizi anlattığım şekliyle devam edeceğiz. Şimdi bir tane de çiçeğimden göstermek istiyorum. Bunu böyle açık bir renk kullanacağım arkadaşlar. Aralarında bayağı bir ton farkı var aslında. Şöyle göstereyim. Biraz açık olsun istedim. Evet, ipimizi hemen sabitlemesini yapalım. Burada dokuz zincir ile bir yuva oluşturmuştum. Buranın içinden ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir. Tığımın üzerine doladık. Hemen yine yuvamızın içinden kapatıp önce bir, iki, iki, iki çıktım. Dörtlü bir trabzan. Yine iki kez doluyorum. Önce bir, iki, iki, iki çıktım.
Aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. İki kez doluyorum ve dört defa da, yani önce bir ve iki, iki olarak çekiyoruz. Dörtlü bir trabzan oluşturuyoruz. Hemen buranın hızlı bir şekilde yapayım. Toplamda buraya on yedi tane yapacağız arkadaşlar. Şöyle ipim biraz dolayayım. Önce bir, iki, iki ve iki çıktık. Hemen baştan bir sayayım. iki, dört, altı, yedi olmuş. iki kez doladım. sekiz, iki kez doladık. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bakın bu şekilde dolduracağız arkadaşlar. Toplam on yedi tane. on beş, on altı ve on yedi. on yedi tane doldurdum arkadaşlar. Bakın. İkişer dolayıp önce bir, iki ve iki çekerek, yani dörtlü bir trabzan oluşturduk. Şu ipimi de hemen temizleyelim. Bakın. Bu şekilde şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi üst sırasını yapacağız. Şöyle bir zincir çekiyorum ve yazmamın ters kısmını çevirdim arkadaşlar. Hemen bakın ilk trabzanın tepesinden buradan batıyorum. Sıradakinden tekrar battım. Bakın ikinciden battım. Burada bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincir çektim. Yine aynı yerden batıyorum. Yani ikincinin içinden beş zincirimi de battım arkadaşlar. Ve şimdi sıradaki trabzanımızın tepesinden tekrar battım. Yani bu şekilde bir, iki, üç tane tığ battısı atlamış olduk. Tığ battısı diyorum, trabzan. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane zincir çektim. Şöyle bakın. Düz kısmını çevirip şu hemen dipten yine en baştan şöyle trabzanımızın içinden burayı kapatıyorum.
Kapattım arkadaşlar. Tekrar dönüyoruz. Tersine bir, iki. iki zincir çektim ve zincirimin altından kapattım. bir oldu. iki zincir çektim. Zincirimin altından kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Kapattım. üç, dört. Bakın bu şekilde ikişer zincir ile dolduracağız zincirimizi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane bu şekilde ikişer zincir ile burayı doldurduk arkadaşlar. Ve hemen yine dibindeki bu tığ battısından, yani affedersiniz trabzandan yine kapatıyorum. Yani aynı trabzandan, bakın şöyle. Evet. Şimdi bir tane yine atlıyoruz. Bir atladım. İkinciyi atladım. Sık iğne ile. Burada hemen bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincirimizi çekip aynı yerden tekrar kapatıyoruz. Şimdi hemen yine bir sonrakinden sabitledik tepesinden, yani üçüncüden sabitledik. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört zincirimizi çektik. Bu şekilde ters kısmını çeviriyoruz ve hemen şu bakın şuradaki dipten arkadaşlar batıyoruz. Kapattık. Hemen bir iki zincir ile tekrar yazmamızın düz kısmını çevirip zincirimizin altından devam ediyoruz arkadaşlar. İki zincir çektik. Kapattık. İki zincir çektim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim, kapattım. dört. iki zincir çektim, kapattım. beş. iki zincir çektim, kapattım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bakın toplamda yine on iki tane de ikişer zincir ile burayı doldurduk arkadaşlar. Yine hemen dibinden, buradaki dipteki tığ battısından Trabzandan kapatıyorum. Bugün oraya tığ battısı diye taktım arkadaşlar. Trabzanımızdan kapatıyorum. Umarım anlıyorsunuzdur. Bazen böyle yaparken insan dili sürçüyor gerçekten. Şimdi şöyle dibinden battım. Şimdi bir devamı için hemen yanındakinden sabitledik. Bir sonrakinden yine sabitledik. İkincisinden buraya beş zincirimizi çekiyoruz. Aynı yerden kapattık. Sıradaki yine trabzanımızın tepesinden sabitlemeyi yaptık. on dört zincir çekerek arkadaşlar devam ediyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Hemen çevirdik. Bakın şuradaki dibinden yine kapatıyoruz. Sabitledim. bir, iki zincir çekip yine çevirdik ve zincirimizin altından devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı hemen hızlı hızlı geçeyim. Sizin de vaktinizi almayayım. Hemen ikişer zincirle burayı dolduruyorum arkadaşlar. Toplam on iki tane. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane yaptım arkadaşlar. Yine ikişer zincir ile hemen ne yapıyoruz? Dibindeki trabzanımızın tepesinden kapatıyoruz. Bakın. Şimdi yine sıradakine geçiş yaptık. Bir sık iğne battık. İkinci sık iğne battık. Burayı bir hemen beş tane zincir ile buraya tekrar batacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Aynı yerden kapattık. Hemen bir sonraki trabzanımızın tepesinden battık arkadaşlar. Hemen on dört zincirimi çekiyorum. dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Şöyle yazmamızı çevirelim. Hemen buradaki dipten kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Tekrar dönüş yaptım ve zincirimizin altından kapatıp yine buraya on iki tane hızlı bir şekilde dolduracağım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, İki zincirimi çektim. on, on bir ve on iki. on iki tane zincirimizi çektik. Yine dibinden buradan kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen sıradaki sık iğnemizden kapattık bir, kapattık iki. Burayı beş tane zincirimizi çekip yine aynı yerden kapattık ve en son trabzanımızın tepesinden de batıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört zincirimi çektim. Geri dönüş yaptık. Hemen dibinden tekrar kapatıyoruz. İki zincir çektim ve döndüm. Hemen zincirimin altından kapattım arkadaşlar. bir, iki zincir çektim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, kapattık, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki oldu. Yine aynı dip tarafından buradan kapatıyoruz arkadaşlar burayı. Bakın. Modelimiz şöyle de göstereyim. Burası ters kısmı zaten, bakın. Ay, affedersiniz arkadaşlar, şöyle oluyor bakın. Bu şekilde bile bir model olarak kullanılabilir. Gerçekten böyle bile güzel oldu. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen eklemesini göstereyim arkadaşlar. Bunu bu şekilde tamamladık. Şöyle bakın. Eklemesi gerçekten çok kolay. Hemen şunu şöyle ikiye katlıyorum bakın. Şöyle katladım. Şu karşıdan bakın. Buradan şöyle bakın sabitledim. Yine aynı yerden bir tane daha sağlam olsun diye arkadaşlar yine kapattım. Yani karşıdakinin direkt şöyle ucundan kapatıyoruz arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Daha anlaşılır olsun umarım. Şunun dibinden hemen bir sabitlemesini yapayım. Bakın şöyle göstereyim. Hemen şu karşının buradan buradan fark etmez. Hangisinin içinden kapatırsanız. Kapattım.
Böyle de yapabilirsiniz. Öyle de yapabilirsiniz. Yine bir tane daha alttan alıyorum. Sıkı olsun diye ipimi koparttım. Bu kadar arkadaşlar. Bakın. Gerçekten çok kolay eklemesi. Şöyle modelimi elimle düzelteyim. Bakın taş gibi oldu zaten. Gerçekten sıkı bir model zaten. Hemen şöyle elimizle düzeltelim. Şurayı şöyle, evet. Bakın. Modelimiz tamamlandı. Şimdi ortasına da bir tane sarı şöyle bir tomurcuk yapacağım arkadaşlar. Bu da çok basit. Hemen oluyor zaten. Şöyle burayı yakalım. İpimiz temizlensin. Hemen onu da gösteriyorum. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tomurcuk yapmak istemezseniz. Böyle de güzel oldu bence. Hemen on tane zincir çekiyorum şöyle sarı ipimle. Bol bol çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. Hemen şöyle sıradakinin içinden battım. Bir sık iğne. Sıradan battım. iki sık iğne. Sıradan battım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yaptım arkadaşlar, bakın şöyle. Bunu sekiz tane yaptık. Şöyle bir diğerinin ucundan, uç kısmından yine şöyle bakın birleştirdim. Sadece bu kadar. Bir tane zincirle sıkıladım. Şöyle az bir ipimi kalacak şekilde koparttım arkadaşlar. Sadece bu kadar tomurcuğu. Şöyle şu ipimizi de temizleyelim. Bunu şimdi bakın şöyle altından şuradan tığımın ucunu alıyorum. Şöyle ipimi sadece, sadece ipimi geçirdim arkadaşlar, bakın. Tomurcuk kısmı üst kısmı tarafta kaldı burada. Şöyle ipimi aldım. Hemen buradan herhangi bir yerden şöyle sağlam olacak şekilde bu sarı ipi bakın şöyle buradan bir ilmek aldım arkadaşlar. Böyle bir veya iki tane şöyle sıkılaştırıp alttan bakın bu şekilde yaptım. Kalan ipimi şöyle koparıp yine bir çakmak yardımıyla burayı yaktık arkadaşlar. Tomurcuğumuz ve çiçeğimiz bakın hazır oldu. Gerçekten çok hoş oldu arkadaşlar.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Zor bir model değil. Bilinen bir model yapılışı. Sadece eklemesi. Eklemesi de gerçekten çok kolay arkadaşlar. Yani insan şaşırıyor. Yani o modelden bu şekilde bir çiçek oluşuyor. Sadece bir ufak bir eklemeyle. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bakın şöyle hepsini yakından göstereyim. Çok hoş oldu gerçekten. Yapmak isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.